Sadece Azerbaycan'ın değil, Türk dünyasının büyük liderlerinden Haydar Aliyev'in doğumunun 100. yılı dolayısıyla Bakü'de Haydar Aliyev Büyük Lider isimli uluslararası konferans düzenleniyor. Sevgili seyirciler, programa milletvekilleri, sivil toplum kuruluşlarının başkanları, akademisyenler, araştırmacılar katılıyor. Yayın konuğumuz Bakü'de bizi bekliyor. Dönelim o noktaya biz de. Fatih Avanos karşımızda kıymetli konuyla birlikte sözü onlara bırakalım.
2023 yılı özel bir yıl. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin 100. yaşını kutladığımız bu yılda Azerbaycan'ın milli lideri Sayın merhum lider Haydar Aliyev'in de doğumunun 100. yılı. İki ülke, iki can ülke bu önemli yılda tedbirleri arka arkına aslında ardı ardına yaptırıyor ve önemli bir toplantı, uluslararası bir konferans var başkent Bakü'de. Haydar Aliyev'in 100. yılında güçlü liderliğine, onun kişiliğine ve dediğimiz gibi onunla birlikte çalışan temsilcilerin, büyükelçilerin katılımıyla, siyaset uzmanlarının katılımıyla, sivil toplum kuruluşlarının temsilcilerin katılımıyla büyük bir konferans gerçekleşiyor. Uluslararası bir konferans Türkiye'de temsilen yine 2008-2012 yıllarında burada büyükelçilik görevi de yapan, Haydar Aliyev'i de yakından tanıyan bir isim Sayın Hulusi Kılıç Büyükelçimiz, yayın konuğumuz. Efendim yayınımıza hoş geldiniz. Sizin burada olmanız da çok anlamlı böylesi bir tedbirde. Bugün milli lideri anıyoruz. Neler konuşuluyor içeride? Tedbire ilişkin neler söylersiniz?
Şimdi bu konferans hepsinden farklı. Neden? Biz özümüz danışırız ama hariçlerin bizimle ilgili, Ulu Önder'le ilgili sözleri çok önemli. İlk defa böyle farklı bir konferans yapılıyor. Tabii ki Haydar Aliyev Türk dünyasının önde gelen liderlerinden birisi ve Azerbaycan'ın kurucusu bir yerde ve siyasi devamcısı da zaten Ali Başkomutan Cenab İlham Aliyev. Şimdi bu konferansta öncelikle çok sayıda milletvekili var, dinlediniz. Ve hariçten Ulu Önder'in döneminde burada sefirlik yapmış Fransız, İtalyan, Alman, Gürcü büyükelçileri var. Onların ayrıca Dostluk Grubu Başkanımız Şamil abimizin katılımı, yine Marmara Grubu Başkanımızın Akkan Bey'in katılması da çok önemli. Onların tabii ki Ulu Önder'le hatıraları var. Onları anlattı. Biz çok duygulandık gerçekten. Ulu Önder'in Türk dünyasına verdiği önemi, Türkiye ile ilişkilerine verdiği önemi anlattık burada. Ve şunu söylemek lazım ki gerçekten Ulu Önder Haydar Aliyev Sovyet döneminde zirveye çıkan bir Türktür ve bizi orada en iyi şekilde temsil etmiştir. Ayrıca Türk devletleri, yani daha doğrusu aynı soy, aynı ırk, aynı kültüre sahip olan milletlere de sahip çıkmıştır. Onun istediği iki şey vardı. Birisi Türk Devletleri Teşkilatı kurulsun istiyordu. İkincisi Karabağ azat olsun istiyordu. İki isteği de gerçekleşti. Ben bu konferansın organizatörlerinden birisi olmaktan da büyük gurur duyuyorum. Zaten.
Sayın Büyükelçim, evet. Geride muasir bir Azerbaycan bıraktı. Evet, o atılımı Azerbaycan'ın aslında hikayesinin de bir başlangıcı gibiydi. Bir de geride iyi de bir lider de bıraktı Sayın İlham Aliyev. Dediğiniz çok doğru. O Karabağ'la ilgili, Laçın'la ilgili işte geçtiğimiz günlerde görüyoruz. Türk Devletleri Teşkilatı, Türkiye ile ilişkiler. Onun aslında o mirasını da çok iyi bir şekilde Sayın Cenap Prezident'in aslında devam ettirdiğini görüyoruz. Doğru mu?
Kesinlikle doğru. Zaten çok iyi yetiştirmişti ve ona çok güveniyordu. Ve Karabağ'ın hılas edilmesi kadar önemli bir vazife hiçbir zaman üzerine götürülmemişti ve Azerbaycan'ın bir defa topraklarını azat etti. 30 yıldır Ermenilerin işgal ettiği toprakları azat etti. Sonuçta Azerbaycan çok büyük bir baskıdan kurtuldu ve dünyada Azerbaycanlar gerçekten artık gururla başları dik yürüyor. Bu dönemde Türkiye'nin tabii ki destekleri çok önemli. Manevi destekleri başta Cumhurbaşkanımız, Meclis Başkanımız, o dönemin Harici İşler Nazırı, dönemin Savunma Bakanı, bunlar hepsi biz şunu da gördük. 16, 15 Haziran 2001 Şuşa Beyannamesi'yle bir millet, iki devlet, gerektiğinde bir millet, bir devlet olduk. Gerçekten Şuşa Beyannamesi bir şeydir, okul ders gibidir, tapudur diyorum ben, kupçadır diyorum ve bu Şuşa Beyannamesi'nin herkes tarafından okunması, bilinmesi lazım. Hatta ders kitabı olarak okutulması lazım. Çünkü Şuşa Beyannamesi Azerbaycan'ımıza bir saldırı olduğunda Türkiye yapılmış sayılıyor ve müdahale ediyor. Aynı şekilde bugün geldiğimiz aşamada Türkiye-Azerbaycan ilişkileri zirvedir. Benim kendime göre bir şeyim var. Kazakistan, Türkmenistan, Kırgızistan, Özbekistan kardeşlerimizdir. Ama Azerbaycan ikiz kardeşimizdir.
Çok teşekkür ederim Sayın Büyükelçim. Evet, Haydar Aliyev Büyük Lider Konferansı'na katılan, Türkiye'de temsilen ve Azerbaycan'ı çok yakından tanıyan, Azerbaycan Devleti tarafından da onurlandırılan Büyükelçimiz Sayın Hulusi Kılıç'la bugün burada merhum lideri konuştuk. Konferansa katılımı ve programa ilişkin detayları da kendisinden aldık diyelim. Başkent Bakü'de son notlar bu şekildeydi. Sözü yeniden size bırakalım.
Evet, Fatih Avanos ve konuğuna biz de teşekkür ediyoruz sevgili seyirciler.